Değerli kardeşlerim, sadaka vermemiz önemlidir ama sadaka verirken mesela e, sadakayı gizli vermemiz, farz olan ibadetleri aşikar olarak yapmamız güzeldir. Mesela bir kimse farz namazı aşikar yapması, aşikarane kılması, zekat verirken zekatın farz olduğu için bunu açıkta vermesi güzeldir. Ancak nafile ibadetleri gizli yapmak daha güzeldir, daha hoştur. İn tubdu sadakati fe ni'immahi. Yani sadakayı verdiğimiz zaman bu güzeldir. Açıktan versen de güzel. Gösteriş yapmak için değil. Ve in tuhfuha, bunu gizli olarak ve tu'tuhel fukara'a, fakirlere verirsen fehuve hayrun lekum. Bu sizin için daha hayırlıdır. Sadakatu sirri tutfi'u gadabar rabbi. Rabbin gazabını söndürür. Vasiletur rahim tezidu fil umur. Sıla-i rahim insanın ömrünü uzatır. Sıla-i rahim dediğimiz. Yani bir kimsenin değerli kardeşlerim sıla, hani akraba bağını gözetmesi bu insanın ömründe bereket olacağının alametidir. Ve fi'lul ma'rufi, iyilik yapmak da ne yapar? Yaki masari'a su'i, insanı kötü akibetten, kötü sonuçtan korur buyuruyor değerli kardeşlerim. Velhamdülillahi Rabbil alemin.